AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, B B P Genel Başkanı Mustafa Destici, Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu e, katıldı bu törene. E, Cumhurbaşkanı Fuat Oktay da e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın vekili sıfatıyla oradaydı. Çünkü e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir e, hafif rahatsızlığından dolayı biliyorsunuz bugün dünkü programlarını ertelemişti. Bugünkü program dün full istirahatti. E, bugünkü programlarını da e, seyretti Sayın Cumhurbaşkanı. E, bugün çok önemli adımlardan e, bir tanesi, daha doğrusu iki tane var ama Cumhurbaşkanı'nın katılacağı bir mesele vardı. Onu hatırlatayım. Bugün e, nükleer tesisimize kavuşuyoruz kıymetli izleyiciler.
Evet. Ak, Akkuyu nükleer santralimiz.
Akkuyu Nükleer Santrali ilk fazı bugün e, Allah'ın izniyle açılacak.
Tarihimizde bir miat.
Sayın Cumhurbaşkanı orada olacaktı. E, Sinop'ta olacaktı. O e, tesisi bizzat kendisi açacaktı. E, ardından Mersin'de bir mitingi vardı. Mersin mitingi ertelendi. Akkuyu Nükleer Santrali'nin açılışı da e, Sayın Cumhurbaşkanı online olarak video konferansla katılacak açılışa. E, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de keza aynı şekilde e, video konferansla katılacak açılışa. Sayın Cumhurbaşkanı bizatihi gelecekti. Putin canlı bağlanacaktı ama şu anda dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı bugün de e, ziyaretlerini, e, programını düne göre biraz hafifletti. E, online olarak katılacak. İnanılmaz bir şey bu. Şu kadarını söyleyeyim size. Yıllar yılı bu Greenpeace'inden başlamak üzere e, birçok çevreci kuruluş, tırnak içinde söylüyorum. E, Türkiye'ye nükleer açmayın, nükleer santral çok kötü bir şeydir, tukaka bir şeydir, aman ha sakın ha bilmem ne diye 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 bu ülkeyi, ki bunu söyleyen adamların genel merkezlerinde yetmiş tane nükleer santral var, altmış tane nükleer santral var.
Evet, çok çok pis bir dezenformasyon.
Fransa'dan, Almanya'dan, Amerika'dan bahsediyorum. Tamam, bunlar buralarda e, eylem yapmazlar. Hani yapmazlar demeyeyim de e, hani dostu dost dostlar alışverişte görsün kabilinden bir şeyler yapıyorlar ediyorlar.
Onların da vardır çatlakları. Her mahallenin bir delisi var çünkü.
Tamam mı? seksen tane sadece Fransa'da var. seksen küsür tane ya da yetmiş küsür tane, tam hatırlamıyorum şu rakamları. Ona yakın civarında, yani o rakama yakın civarda Almanya'da var. Hatta Almanya iki tane nükleer santralini e, yaklaşık işte yirmi seneyi doldurduğu için, otuz seneyi doldurduğu için kapatacaktı. Fakat bu global kriz, pandemiden sonra oluşan kriz, enerji krizi çıkınca Rusya-Ukrayna savaşından sonra kapatmayı planladığı kapısına kilit vuracaktı. Nükleer santralleri yok yok baba biz birkaç sene daha bunlarla devam edeceğiz, kapatmıyoruz kararı alıp işletmeye devam etti. Şimdi bunlar bütün bunları yaparken bizim bakın Cumhuriyet'in yüzüncü yılı, yüzüncü yılı falan filan diye ondan sonracıma ikinci bilmem asra bilmem şeyiyle bir sürü hava atıyorlar biliyorsunuz. Rakı kutlamalarıyla, makı kutlamalarıyla Erdoğan'ı gönderecekler, AK Parti'yi gönderecekler ya, böyle reklamlarla falan da o gün geldiğinde bakın nasıl sevineceğiz falan cümlesini kullanıyorlar ya. Bu adamların yaptığı, yapmaya çalıştığı şey tam anlamıyla bu. Türkiye içine kapansın, etrafla yarışacak. Hakikaten bu ülke insanı teknolojiyle, refahla, kişi başına düşen milli gelirle, otoyolla, yüksek hızlı trenle, şunla bununla buluşmasın diye o gün geldiğinde çok sevineceklerini, rakı kadehlerinin dibine vurarak kutlayacaklarını söylüyorlar.
Evet.
Oysa bu ülke yüz yıllık Cumhuriyet tarihinde şu anda AK Parti iktidarına şunu sormalıydık belki.
Ondan sonra değiştiler.
Kardeşim, senden önceki iktidarlar altmış beş tane nükleer santral açtı. Bu ülkenin enerji ihtiyacının şu kadarını karşıladı. Tabii. Senin iktidarında niye mesela yirmi tane açılmadı da on beş tane açıldı falan sorusunu sorabileydik keşke. Hayır. İlk defa Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bu ülke nükleer santrale ulaşıyor ve bu da Sayın Cumhurbaşkanı'nın vizyonu, Sayın Cumhurbaşkanı'nın liderliği sayesinde oluyor.
Evet.
Bugün açılacak Sayın Cumhurbaşkanı'nın online katılımıyla deyip vatana, millete hayırlı olsun cümlesini kullanıyoruz.
Evet. İnşallah. Bu konuda